Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Daimen ebeden. Bu cumartesi de sizlerle bizleri buluşturan Rabbime binlerce hamdü senalar olsun. Güzel bir mekandayız sevgili dostlar. Fincanlarımızdan tanır mısınız bilemiyorum. Ama zaten arkada ismi yazıyor. Dilbeste'deyiz efendim. Balat'ta, benim doğduğum yer, benim memleketimdeyiz. Benim memleketime kimi davet ettim? Melike Esra'yı davet ettim. Hoş geldin Melike'ciğim.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir.
Elhamdülillah. Biraz yüksek sesle konuşacak Melike.
Evet.
Benim misafirler söyleşiye gelince Mine ablanın tok sesinden dolayı böyle bir hanım hanım kibar kibar konuşuyorlar. Sesleri çıkmıyor. Sonra bizim takipçiler ne diyor biliyor musun Melike Esra? Sesi niye bozuk? Niye mikrofon takmıyorsunuz? Paşa gibi mikrofonumuz var sevgili dostlar. Takıyoruz tabii ki. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya, bu videoları en iyi şekilde sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz ama takdiri ilahi bazen yanlışlıklar, eksiklikler, sıkıntılar, problemler olabiliyor. O yüzden bugün hayata not düşen Melike Esra'mız psikolog. Tam da bunları konuşalım istiyorum. Özellikle de bu yaşadığımız şu anki yüzyılda, 2024'te çok şeyler yaşadık. İşte 2023'te deprem oldu. Hemen akabinde Gazze'deki soykırım başladı ve hala devam ediyor. Rabbim tez zamanda bitir ya Rabbi. Nasıl olması gerekiyorsa, biz ne yapmamız gerekiyorsa bize bildir ya Rabbi. Bunların hepsini bir psikologla konuşmak güzel olacak elbette. Ama ilk önce onun hayata düştüğü notla başlamak istiyorum. Seni motive eden, tekrara düşürmeyen, ya bu benim sözüm dediğin bir söz var mı Melike Esra'cığım?
Motivasyonumun kırıldığını düşündüğüm zamanlarda tekrar tesistir.
Tekrar tesistir.
Evet.
Aa, çok güzel. Yani tekrar etmek lazım. Nereden düştüysen oradan tekrar edip devam etmek lazım.
Evet. Evet. O aslında bir tesis oluyor. Sen bir şeyi inşa etmiş oluyorsun.
Diyeceksiniz ki hocam soruyu sordun da Melike'yi biz tanımıyoruz ki. Melike Esra'yı belki de tanıyorsunuzdur çünkü psikolog gassal bizim kız. Nasıl yani? Depremde o psikolojik destek vermek üzere deprem bölgesine gidiyor. Ama orada başka şeylerle karşılaşıyor. Hayatta aynen bunun gibi. Siz biz yola giriyorsunuz. Mesela bu kafede çekim yapıyoruz. Çok güzel bir mekan. Ama aşağılardan bir yerlerden müzik sesi geliyor. Bizle alakası yok yani. Oluyor. Bunları ne yapalım? Kabul edelim mi? Ret mi edelim?
Hı hı.
Dışlayalım mı? Önemli. Ama tabii ki öncelikle bu sorum aklında kalsın.
Hı hı.
Seni tanıyalım.
İsmim Melike Esra. 28 yaşındayım.
Aslen nerelisin?
Aslen Orduluyum. Manisa Soma doğma büyüme. Aslında Manisa'da büyüdüm.
Aa.
Hilaliye'de hafızlık yaptım.
Ay ne kadar güzel. Ay, aslında sormam gerekenleri kaçırmışım.
Evet, evet. <laughs>
Hafız deyince her şey durur benim için. Hafızlık bizde bir sevda çünkü. Maşallah.
Evet. Hilaliye'de hafızlık yaptıktan sonra medrese hayatım oldu.
Medrese hayatımdan sonra lise hayatım, üniversite hayatım, ilahiyat, psikoloji lisans eğitimi derken şimdi yolculuğumuz hala devam ediyor.
Yüksek lisans düşünüyorsundur.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Bence de düşün. Hatta manevi psikoloji üzerine düşün.
Hı hı. Evet, evet.
Madem hafızsın. Bunların sana kattığı çok şeyler olmuştur.
Çok, çok fazla.
Çünkü evet, arkada bir 28 yıl bıraktın ama heybeyi doldura doldura geldin.
Hı hı. Hı hı.
Burada Melike Esra'yı neler etkiledi? Neler onun üzerinde böyle olumlu sonuçlar bıraktı? Olumsuzları konuşmuyoruz tabii.
Hı hı.
Zaten dünyada her şey çoğunlukla olumsuz gidiyor.
Çoğu olumsuz, evet. Sabrın sonunun gerçekten selamet olduğunu yolculukta anlamıyorsun. Ama bir yere geldiğinde, yolu yarıladığında, belki de işte bir çeyrek tamamladığında o sabır senin içinde o kadar güzel şeyler inşa ediyormuş ki sen yapmak istesen yapamazsın. Mesela kişi yapmak istese, o kadar dizayn etmek istese sabrın insanın içinde inşa ettiği gerçek benliği yapamazmış. Ben onu gördüm. Bu süreç de bende bunu mesela kattı. İşte hafızlıktan sonra okul hayatım, okul hayatımla beraber medrese hayatım, daha sonrasında insanlarla tanışıklığım, bazı atılımlarım, işte bu deprem bölgesine gidip gelmem gibi. Bunların hepsi bende aslında Esra'yı inşa etti. Ve devam da ediyor hepsi Esra'yı inşa etmeye.
Evet.
Bu benim için çok güzel bir yolculuk.
Hayatında radikal kararlar alır mısın Esra?
Çok olmamakla beraber alıyorum. Mesela bu şey gibi.
Deprem gibi.
Evet, alıyorum.
Oraya gitmek çok radikal bir karardı.
Evet, evet.
Oradaki işte hiç sen psikolojik destek için gidiyorsun, gassallık yapıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Çok radikal bir karar.
Evet, evet. Birazcık ilhama ben çok inanıyorum. Hatta bir cümle vardır. Akıl tatili eşgal etse de, nazarını ihmal etse de vicdan saniyeni unutamaz diyor mesela. Orada vicdanımı dinledim aslında. Tamam evet ben oraya belki yardımcı olmaya gittim fakat orada sınıflandırmamam lazım kendimi. Psikolojik yardım olarak gittim fakat herkesin yardıma ihtiyacı var. Her şekilde yardıma ihtiyaç var. Ben ne yapmalıyım? İçimi dinledim. Gerçekten kalbimi dinledim ve şu an en ihtiyaç olan bölge neresiyse orada bulunmam lazım. Bir lüksüm yok çünkü orada diyerek gittim zaten. İyi ki de öyle bir kararı vermişim çünkü öyle bir karar mekanizmasını çalıştırmak normal hayata döndüğümde çok daha bana fayda sağladı. Kalbimi dinlememi sağladı aslında. Ve vicdan saniyeni unutamaz diyor ya, yani vicdan yaratıcısını unutamaz. O vicdana zarar verecek şeylerden uzak kalmaya çalıştım. Çünkü saniyeni unutmaması lazım. Doğru yolda kalabilmem için.
Belki de vicdanımızın sesini duymakta sorun yaşıyoruz. Şu an benim vicdanımın sesi ne diyor biliyor musunuz sevgili dostlar?
Evet.
Kapa videoyu, git şu müziği çalanı. Ne yapayım? Psikoloğa sorayım. Ne yapayım? Beni bilenler biliyor. Ya arkadaş, niye çevreye zarar veriyorsunuz? Ben benim delikanlıya hep şunu söylerim. 3 şeye zarar verme evlat. 1, dinine zarar verme. Şu an aklı erdiği için onu ekledik.
Hı hı.
2, kendine zarar verme.
Hı hı.
Kendine zarar verecek bir şey yapma. 3, çevreye zarar verme.
Hı hı.
Bu her şey bu çevrede.
Hı hı. Hı hı.
Şu an çevreye zarar veriyor bu arkadaş. Ben müsaadenizle bir gidip kendisine görünüp geliyorum efendim.
Evet sevgili dostlar, tebdili mekan yaptık. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Şimdi psikoloğa soracağız. Kamera arkasında neler oldu, neler olmadı. O müzik nasıl kesildi? Biz ne yaşadık? Mekanı değiştirmek zorunda kaldık. Neyse, hayatta her şey oluyor işte. Dönelim tekrar sevgili psikoloğuma. Hocam ne yapalım böyle durumlarda? Yani başımıza gelen en olmasını istemediğimiz şey böyle anlayışsız birine denk gelmek.
Hı hı. Hı hı.
Ama hayatta geliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ay, bunun eşimiz olmasın, çocuğumuz olmasın, akrabamız olmasın. Neyse bu 7 yabancıydı ama bir de onlar olursa daha vahim durum tabii ki.
Evet, evet.
Siz bu tip durumlardan nasıl çözüm üretiyorsunuz? Ne diyorsunuz gelen danışana?
Hı hı.
Beni işte demin teselli ederken, dengelerken ne yapasım vardı biliyorsunuz beni tanıyanlar. Hayır, söylemeyeceğim burada. Ay gidip iki tane bir neyse hadi. Biz ne yapalım insanlık olarak? Vicdanımızı öldürmemiş olarak o vicdanımızı yaratan Rabbimizi elhamdülillah ki hatırlıyoruz da yani o vicdanla hareket ettik.
Hı hı, hı hı.
Yoksa son vahim.
Hı hı. Evet. Yani hayatın dengesi aslında tam bu. Gerçekliğini kabul etmemiz gerekiyor.
Şekilde göründü. Biz yaşadık bugün sevgili dostlar.
Evet, hedeflediğimiz nokta bizim şu olmaması lazım. Ben her zaman mutlu olacağım ve her zaman sorunsuz devam edecek hayatım gibi bir hedef gerçekleştirdiğimizde
Hay Allah razı olsun. Burayı aç. Sustum, seni dinliyorum.
<laughs> bu olduğunda biz her zaman mutsuz olacağız.
Aç burayı.
Bak, her zaman mutluluğu istediğimizde her zaman mutsuzluğa giriftar oluruz. Bu net bir, değişmez bir kaidedir. Bu hayatın bir gerçekliği, şu az önce yaşadığımız bir olay. Burada işte bizim geliştirmemiz gereken nokta, ben nasıl bir çözüm üretebilirim? Benim zaten yaratılış mahiyetim bu: üretmek, çözüme kavuşturmak, başka yollar tercih etmek. Bunlarsa eğer, o zaman ben kendi insanlığıma zaten hizmet ediyorum. Orada yaşadığım sorunla ben bir soruna çözüm bulmaya çalışıyorum. Ve bu çözümle beraber kendi insaniyetime fayda sağladığım için kendimi kutlamam lazım aslında.
Kendi insanlığımı ortaya koyuyorum orada.
Evet.
Yoksa kalkıp, evet açıkça söyleyeyim, dövesi var insanın, kavga edesi var, çirkeflik yapası var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü var özümüzde, yani bunu inkar etmiyoruz. Çünkü Rabbim her şeyi bize kodladı.
Hı hı. Hı hı.
Fıtratı tam olarak yolladı.
Hı hı.
Orijinal insan halimiz eyvallah. Ama orada bir de iyiler kötüler bizde evet cem etmiş, toplanmış.
Hı hı. Hı hı.
Ama Rabbimiz diyor ki iyileri ön plana çıkaralım. İşte demin yaşadığımız olay gibi yaşadıklarımız belki iyileri ortaya çıkarmak için onlara teşekkür mü etmemiz lazım?
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Biz bu müzik çalana teşekkür ediyoruz. İyi ki çaldın. Bak güzel bir mekana geldik. Biz bu arada başka bir yere geldik Dilbeste'nin.
O bizim içimizdeki o düş diyen kısım her zaman konuşacak. O esfeli safilin kısmı her zaman konuşmaya devam edecek. Bize düş diye emir verecek. Tam o düşüşlerde biz çıkışları yaşarız. İnsan düzken yaşayamaz çıkışları. Düşüşlerdeyken en güzel çıkışları yaşar mesela. Burada hani az önce başlık olarak belirlediğimiz yardım etmenin insan üzerindeki etkisi nasıl oluru burada gözlemliyoruz.
İnsan nötr kalan bir varlık değildir kesinlikle. Yani benim kimseye kötülüğüm yok ama iyiliğin de yoksa
Ha. Evet, buna çok sığınıyoruz.
bu da evet, evet.
Ben kötülük yapmıyorum.
Benim et diye süt diye karışmam. Hiç kötülüğüm yok, kimseye zararım yok dediğin anda çalışan bir iyiliğin var mı? Bir de onu sormalı insan kendine.
Mekanizma öyle yükseliyor değil mi?
Evet, insan nötr kalabilen, kainat boşluk kabul etmiyor. Nötr kalabilen bir varlık değil. Sen ne kadar nötr kalmaya çalışırsan aslında kötülüğe, kendi içindeki o kötüye hizmet etmeye çalışıyorsun. Kötüye hizmet ediyorsun. O yüzden uzatmak gerekiyor eli. İnsanın kendisine ihtiyacı var eli uzattığında. Bu yüzden bizim yardım etmemiz ilk öncelik kendi içimizdeki o ben yolculuğuna saygı göstermemiz oluyor aslında.
Aa, çok önemli.
İçerideki o ben yolculuğunu inşa etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Onu inşa ederken de işte karşı taraf ne dedi, el alem ne yaptı, ne söyledi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bu bakış açıları bizim için aslında hiç ölçü değil, onları baz almıyoruz.
Tabii ki.
Mesela en çok yaşadığımız ve şu anda da hala yaşıyoruz, Rabbim tez elden son buldursun.
Hı hı.
Soykırımda bu soykırımı nasıl durdururum?
Hı hı, hı hı.
Siyonist İsrail'in karşısında nasıl dururum?
Hı hı.
Yani bence Gazze'li gibi dursak kafi.
Hı hı.
<laughs> Değil mi?
Hı hı.
Şimdi, o yüzden bu elimdeki boykot rehberi biliyorsunuz Filistin İnisiyatifi'nde Nuriye Çakmak Çelik kardeşimin hazırladığı ve her yerde de dağıttığımız Filistin İnisiyatifi'nin boykot rehberi.
Evet. Hı.
En güzeli hiçbir şey yapamıyorsak dediğin gibi nötr kalmaktansa evet boykot yapalım ya.
Hı hı. Evet. Evet.
Ya bir şey yapmıyorum ben onlara ne iyi ne kötü hiçbir şey demiyorum. Hayır hayır bu değil dediğin gibi.
Hı hı.
O insanlığın eğer Kudüs hep bize neyi hatırlatıyor? Yükselişi, miracı hatırlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kendi insanlık miracımız için de o iyiliği yapmak zorundayız aslında, öyle değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, aynen öyle.
Ha, iyiliği aslında başkasına yapıyor gibi görünse de dıştan, o arkadan, halbuki kendimize yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çünkü o bütünün bir parçasıyız biz. Yapboz gibi düşünelim. O yapbozda ben bir parçayım. O parçada neyim? Yaprağım, denizim, işte toprağın bir parçasıyım.
Hı hı.
Ama verme duygumla, iyilik yapma duygumla o bütünün bir parçası olmakla kendimi daha iyi hissediyorum ben.
Hmm.
Mesela o deprem bölgesinde yaşadığım iç dünyamda normalde çok paylaşmadım bu duygumu ama iyilik yapmakla ilgili konuştuğumuz için paylaşmak istiyorum.
Çok memnun olurum.
Adım attığım andan itibaren içimde bir şeylerin yıkıldığını, böyle moloz olduğunu gerçekten, bazı şeylerin de hiç bilmediğim bir şekilde inşa olduğunu gördüm.
Hmm.
İçimde bir şeyler oluyordu. El uzattıkça, yardım ettikçe, birine ümit olmaya çalıştıkça, bakıyorum ben görünürde çok yardım ediyorum gibi ama içime döndüğümde içimde bir şeyler yıkılıyor ve onarılıyor.
Aha, evet.
Bir çalışma var içimde.
Hmm.
Bazı tabularım yıkılıyor, bazı gerçekler bende gerçekleşiyor mesela.
Hocam onlar çok özel değilse, evet çok magazine girmeyi sevmiyoruz. Biz bilinmesi gerekenleri soruyoruz hep. Merak ettiklerimizi değil ama burada o yıkılan tabular örneklilik teşkil etmesi adına.
Hiç hatırımdan gitmeyen gasilhanedeki mesela bir beyefendi vardı. <clears throat> Annesini kaybetmişti. Yüzüğü parmağındaydı annesinin ve sadece geriye kalan o, lütfen bana o yüzüğü verin dedi. Biz annesini kefenlemiştik o esnada, artık gönderecektik. Ve yüzüğünü parmağında kalmış.
Yüzük içeride kaldı.
Ama tabii ki hani bedenler çok sağlıklı, bütün olmadığı için fark edememişiz sanırım biz.
Ha, çünkü çıkarılıyor, ben o yüzden şaşırdım.
Evet evet, fark edememişiz yani el böyle sağlıklı görüntüye sahip olmadığı için.
Ha.
Sonrasında tekrardan dönüp çıkartıp perdenin arkasından o beyefendiye, genç bir beyefendiydi. Uzattığımda yüzüğü alırken bana baktığı o bakış çok başkaydı. O teşekkür sanki annesini vermişim ona gibiydi mesela.
Ay tüylerim ürperdi ya. Allahu Ekber.
O kadar farklıydı ki benim için. Hala o gözlerini unutamıyorum onun mesela. Teşekkür ederim derken annesini veriyorduk orada. Orada bana teşekkür ederken çok çok başka dünyalara gittim kendi içimde. İnsan bazen küçücük bir teşekkürle hayata tutunabiliyor. İnsan bazen küçücük bir el uzatmayla hayata tutunabiliyor.
Evet.
Onu bizim gerçek bir şekilde hayatımıza kabullenmemiz gerekiyor.
Ya o iyiliği kendimizden esirgemeyelim aslında. <laughs> Çünkü büyük bir kazanım.
Evet. Evet.
Tebessüm hikayesini bilirsin mutlaka. Bir restorana gidiyor, birisi birine tebessüm ediyor, biri öbürüne bir şey yapıyor, biri öbürünü köpek gidiyor onu uyandırıyor.
Hı hı. Aa, evet, evet.
Bu hikaye herkes bildiği için tebessüm hikayesi yazınca koca bir aile kurtuluyor.
Evet. Evet. Evet.
Küçücük bir tebessümden.
Hı hı, hı hı.
Şimdi senin oradaki o teşekkür kim bilir senin içinde neler inşa etti.
Evet, çok çok fazla ve en çok önemsediğim bir artık dava diyeyim, bir ruhu koydu benim ortaya. Niyet. Niyetimin her zaman temiz olmasına dikkat ettiğimde hiçbir şekilde ayağımın kaymadığını gördüm. Ve insanlara karşı olan iletişimimde bir menfaat odaklı yaklaşmadığımda, gerçekten ben kendi insaniyetim ve onun insaniyeti için bir şey ortaya koyuyorsam ve niyetim bu şekildeyse onun sonunun geldiğini ve çok istikametli bir şekilde devam ettiğini çok gözlemledim hayatımda. İyilik de böyle, yardım etmek de böyle. Ben birisine el uzatırken, yardım ederken takdir etsinler diye değil. Ya da işte zaten şöyle bir şey var. İyilik dediğimiz kavram mercisi insanlar değildir. Beklediğimiz yer insanlar olmamalı. İnsan mahluktur, kusurludur, noksandır. İyiliğin mercisi kusursuz olandır. Yani Allah'tır. O yüzden biz iyilikleri şöyle bir cümle duyuyoruz ya, ya iyilik yaptım, kötülük gördüm.
Neden? Çünkü insandan bekledin onun neticesini. İnsandan bekleyemezsin. Çünkü iyiliğin mahiyeti, kaynağı. Ben şimdi diyelim ki suyu bir gazozlu içecekten bekleyemem yani şeyini, tadını.
Hı hı. Hı hı.
İyiliğin tadı da Allah'ın katındadır zaten karşılığı.
İyileştirici tarafı da oradan başlıyor zaten.
Evet, evet, evet.
İyilik iyileştirir ama o manevi güç içinde varsa iyileştirir. Çünkü maddi güçle iyileşmek mümkün değil.
Evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Şimdi 5 verirsin, sana geri verilecek olan yine 5'tir.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ama bunu iyileştiren tarafı, o gücü nerede?
Hı hı,
Ha, sen 5 yaparsın, Rab'den beklersin, Rabbim ona 5 milyon verir.
hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
İşte orada sen yükselirsin, miracın olur senin.
Evet. Çünkü iyiliğin kaynağı sonsuz bir kaynak. Ben şimdi kusurlu bir varlıkla onu özdeşleştirirsem, yani bir insanla özdeşleştirirsem olmaz.
Olmaz. Hı hı.
Ayet-i kerimede de diyor zaten Bakara 110. ayette sanırım. İşte siz Allah için zekatlarınızı, mallarınızı Allah yolunda harcayın, iyilerden olasınız diyor.
Evet, evet. Bu çok önemli.
Mesela bu çok ibadet etmek değil aslında.
Hı hı.
Yaparken bir tefsirde de var. Kömürü elmasa çevirir diyor mesela.
Hı hı.
Niyet, halis niyet kömürü elmasa çevirir diyor. O zaman benim her daim yaptığım işte, yani birine el uzatamıyorsam bile o kalben o burukluğu yaşamam niyetimdir ve onu yapmış gibi zaten Allah kabul edecek. Bundan emin olmalıyız biz.
Evet, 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 evet. Orası çok önemli bir nokta.
İyilikler de böyle. Yani iyiliğin şu anki hayatımızda aktif dönemimizde devam edememesinin bir sebebi de insandan beklediğimizden kaynaklı karşılığını. Bak ben o kadar iyilik yaptım. Hadi tebrik edin, bir şeyler yapın değil.
Bir şeyler yap. Hı hı. Hı hı.
İyiliğin merceği o değil ki çünkü. İyilik çok yüce bir kavram.
O yüzden diyorlar ya, iyilik yap denize at.
Evet, evet, evet.
Balık bilmezse Halik bilir. Ne kadar güzel söylemiş Kudema
Halik her zaman bilecek zaten.
ama Halik'in bildiğini kul unutuyor.
Evet.
O dedik ya, vicdandaki saniyeyi unutmamak, yaratıcıyı unutmamak, ona göre davranmak ve oradaki Halik'i unutmamak çok önemli.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Peki biz onu nasıl canlı tutacağız kendimizde Melike Esra'cığım?
Az önce bahsettiğimiz gibi nötr kalmayaraktan.
Hı hı.
Yani ben mesela bazen danışanlarıma stres bozukluğu ya da kaygı bozukluğuyla geldiğinde ya da iç sıkıntısı yaşadığında diyorum ki hemen bir yetim bul.
Hı. Aa, çok güzel.
Hemen bir yetim bul.
Evet.
Ve ona <laughs> hemen bir yetimin olsun.
Bize bir STK'ya git kaydol diyoruz.
Ona dua ettiğin, bak maddi değil. Dua ettiğin, duanda bulundurduğun, onun derdini dert edindiğin, yaşlarını hatırladığın, acaba nasıl birisi olacak diye düşündüğün.
Ha, evet.
O duygu ile beraber sen aslında içeride yaşadığın yalnız diyelim ki, yalnız Melike ne yaptı? Ötekine el uzattıkça varlığını hissetmeye başladı.
Bizim varlığımızı hissetmeye ihtiyacımız var. O yüzden her daim sosyal bir varlık olduğumuz için de dışa dönük bir tarafımızın faydalı olması gerekiyor. İşte zararlı değil. Sosyal tarafımız zararlı olmaya başlayınca içerideki bene de zarar vermeye başlıyor.
Hmm.
Bu yüzden her zaman diyorum yani hani yetim bulun ya da işte ihtiyaç sahibi ya da diyelim ki birinin duasını alın bugün.
Hmm.
Varlığınızı hissedilir hale getirin.
Evet, çok basit. Telefonla arayın birini.
Evet, evet.
Mesela ihtiyacı olduğuna inandığınız ya birisi onu arayıp sorsun denmesini isteyenler vardır muhtemelen telefon rehberinizde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu o gün siz arayın.
Evet, evet. Küçücük bir adım işte.
Değil mi? Yani bir minicik, ha, bir cuma günü arayın, bir kandil arayın.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir sebep de bulmasanız durup dururken arayın.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ne kadar güzel ve iyileştirici tarafı olacak.
Çok, çok.
Değil mi? Karşı taraftan aldığın duaların da insan enerjisini yükselten tarafı var. Diyor ya ayet-i kerimede, duanız olmasa ehemmiyetiniz nedir diye. İşte ehemmiyetimiz o duamızda, yaptığımız iyiliğimizde ve o iyilerden olma halimizde.
Evet. Hı hı.
O hali bir de sürdürebilmek lazım. Sürdürülebilir olanı nasıl yapacağız?
Sürdürülebilir olanı iyilerle bulunacağız. İlk önce bizim bulunduğumuz ortamlar çok önemli.
Bu çok önemli.
Çünkü insan geçirgen bir varlıktır.
Hı hı.
Ben kötülerle bulunduğum zamanlarda kötü olmaya meyilli hallerim gerçekleşir. Hatta derler ya eşler bir zaman sonra birbirine benzer.
Hmm. Ay evet ya.
Arkadaşlar bir zaman sonra birbirine benzer.
Aynen. Ben susmayı öğrendim. En susmuş halim bu ha. Sevinin bence. Susan bir eşim var orada.
İşte bu yüzden geçirgen bir varlık olduğumuzu öncelikle kabul edeceğiz. Ben kimseden etkilenmem.
Ay evet.
Ben şöyle, bu cümleler birazcık meydan okumadır ama kişiye zarar verir.
Yok yok yok.
O yüzden bulunduğumuz ortam, arkadaşlarımız.
Hmm.
Hazreti Ali de zaten bu konuyla ilgili bizi aydınlatıyor. Sana, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyor. O yüzden bizim bulunduğumuz ortam mutlaka bizi motive edecek, bize iyiliği sürükleyecek. Mesela ne yapıyoruz?
Hmm.
Camiye gidince bir namaz kılasım geliyor diyor insanlar.
Aa evet.
Neden? İşte şu medreseye girince, şu şeye girince namaz kılmak istiyorum, ibadet etmek istiyorum. Neden? Çünkü oradaki yüksek enerji manevi enerji. Seni oraya zorla itiyor zaten. İstemsizce sen artık orada ibadetini yapıyorsun, iyiliğini yapıyorsun.
Hmm. Hı hı.
Bence en öncelik, en büyük adım bizi aşağıya çekecek ya da bizim iyilik yapmamızı engelleyecek olan davranışlardan herhangi bir argüman da olur bu.
Hmm.
Bunlardan öncelikle azaltmak gerekiyor. Daha sonra zaten o azaltma gerçekleştiğinde yerine bir şey istemsizce doldurulacak. Çünkü kainat az önce boşluk kabul etmiyor dedik ya.
Hı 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 hı. Evet.
Fıtrat bir şekilde kendisini sorgulamaya başladığında o zaman ben ne yapmalıyım? O boşluktayken ben ne yapmalıyım sormaya başlıyor insan. Ha şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım.
Hı hı.
Aa bak şu var, şu da şunu yapıyor. Şu çalışmaları yapıyor deyip kişi kendini orada yükseltmeye başlıyor. O yüzden iyilerle bulunmak gerekiyor.
Şimdi o söylediğinde de şöyle bir şeye doğru gider mi acaba, evrilir mi? Birini görüyor, sosyal medya bu noktada gayet iyi, ya motive ediyor ya aşağı çekiyor, yukarı çekiyor. Orada o dengeyi sağlamak çok çok önemli.
Evet, evet.
Birini gördük, ay ne kadar güzel çalışmalar yapıyor. Biraz da hırsa götürür, hasede götürür mü seni? O çok.
Hı hı.
Yani duygular şöyle, duyguların merci de yine sonsuzdur.
Bakmak.
Hırs, haset, merak, kin, öfke, nefret bunların hepsi vardır ve olmalı da kişide.
Hı hı. Hı hı.
Bunları yok etmek zaten olamaz. Aksine ben orada hırsımı yendiğimde, bana gelenlere de bunu söylüyorum. Ne yaşıyorsan isimlendir. Şu an ne hissettin o insan sana geldiğinde?
Aa, çok iyi. Nasıl mesela hocam?
Aşağılama mı hissettin, öfke mi hissettin, kin mi hissettin?
Hmm.
Tam sizden motive olurken bir anda ne oldum? Hırs oldu. Hemen kendini tanımla. Hırs yapıyorum ama bu hırsın bana bir faydası var mı?
Hmm.
Biz kendimizi denetlemediğimiz için denetlenilmeyen her şey yığın haline dönüşür.
Hmm.
Ve daha sonrasında diyoruz ki ben kötü bir insanım. Zaten beceremiyorum ki.
Ve çöplüğe dönüşüyor o yığın. <laughs>
Dönüşüyor. Evet, duygularımızı denetlemek çok önemli.
Sonra kokuşmaya başlıyor. Kokuyu alıyorsak ne mutlu. Temizleriz. Ama alamıyorsak Allah sonumuzu hayrede.
Aynen, aynen. Evet.
Orası tehlikeli bir boyut. Sevgili dostlar, siz de kokuyu aldınız. Ne kokusunu? Tabii ki çayların kokusunu aldınız. Çok muhteşem çayları var Dilbeste'nin. Kitapların kokusunu aldınız. Yorum yapıyorsunuz bol bir şekilde. Bol yorum yapanlara kitapları hediye ediyoruz. Bugün Genç Kıza Özel Mektuplar. Çünkü Dilbeste'de genç kızlarla buluşacağız. Ve esma terapi yine sizlere geliyor. Yanlarına birer tane de boykot rehberi koyuyoruz. Boykota devam diyoruz. İyilik yapa yapa iyileşeceğiz. Çünkü iyiliğin güzel taraflarını da sevgili psikoloğum en uzman haliyle bizlerle paylaştı.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Programın sonuna doğru geldik canım ciğerim.
Ben teşekkür ederim.
Çaylar bitmedi, biz programın sonuna geldik.
<laughs>
Nasıl mı geldik? Bir şekilde geldik. Hayatta bir bakacağız ki bir arpa boyu yol gitmişim. Ben 55 küsür yılı geride bıraktım. Ha sorsalar 15 yaşındayım diyeceğim. Sanki 15 yıl gibi bir şey. O kadar kısa. İşte bu kısa hayatı dolu dolu geçirmek lazım.
Evet.
O zaman son sorumu sorayım. Hayatta kısa hayatımız olsa bile neyi değiştirmek ister Melike Esra ve bunun için neler yapar?
Tabii. İyi niyeti korumayı değiştirmek isterdim. Yani insanların iyi niyeti koruması gerektiğine inancının artmasını isterdim.
O niyetli bir eksiklik mi var hocam?
Genel anlamda evet, niyetin hiçbir şey yapamayacağına dair bir inanç var insanlarda. Niyet bir şey yapmaz, insan fiille bir şey yapar gibi bir inanç var. Hayır, niyet çalışır. Kainatta, hayatta hep niyet çalışır ve bu inancın tekrardan gelmesini çok isterim.
Hı hı. Bunun için neler yapıyorsun? Diyeceksin ki psikolojik danışmanlık yapıyorum. Daha ne yapayım? <laughs>
<laughs> Kendim için neler yapıyorum? Kendim sürekli bu konuda dinamik tutmak için tabii ki niyetlerimi sürekli isimlendiriyorum, yazıyorum, ne hissettiğimi yazıyorum ve yaz tabii ki.
Yazmanın gücü. Kaleme yemin ediliyor çünkü. Evet.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden kağıt kalemle oturun diyorum. Bak hep videoların başına doğru.
Yani iki ayeti esas alıyorum. Hem yazıyorum hem okuyorum.
Evet.
Kalemle zaten Kalem suresinde işaret ediyor. Hem kalemle yazıyorum hem de ne yazdıysam onu okumaya çalışıyorum. Çünkü bazen hissettiklerimizle içimizdeki düşündüklerimiz çok farklı olabiliyor. Yazmakla biz denetliyoruz. Denetlediğimizde de kendi safımızı daha net belirliyoruz. Bir dava edinmiş oluyoruz çünkü.
Hı hı.
O zaman kendimizi denetlemeyi bırakmayacağız.
Evet, mutlaka, mutlaka.
O zaman iyilikler de artacak, kötülükler azalacak.
Artacak. Hı hı.
İnsanlık adına güzel şeyler olacak inşallah.
Evet.
Son olarak söylemek istediklerim var mı Melike Esra'cığım?
Çok teşekkür ederim sizinle tanıştığım için. Böyle bir olanak sağladığınız için çok sağ olun.
Rica ederiz. Biz de teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri takipte kalın. Bu arada niyeyse bu YouTube bana bir şeyler yaptı. Ne aboneler artıyor, ne efendim takipler var. Bu noktada bir kısıtlamam var. Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Yani siz de iyilik yapın bendenize. Neden? Çünkü iyilik yapa yapa iyileşeceğiz ya. Birlikte iyileştiğimiz için de Allah'ın izniyle güzel şeylere ortak olacağız. İyiye niyet edeceğiz. Söylediği gibi Melike Esra'nın. Siz o niyetle belki hiçbir şey yapmadığınızı zannedeceksiniz ama çok güzel şeylere vesile olup o güzel şeylerden elde edilen hayır sizlerin de hayır hanesine yazılmış olacak. Yorum yazıyorsunuz. Bol yorumlara kitaplar geliyor ve biz bu cumartesi sizlere veda ederken haftaya cumartesi nerede, kiminle, nasıl, mekanlar değişerek mi? Efendim kiminle ne şekilde bir teşvik mesai içinde olarak sizler buluşuruz bilemiyorum ama duam hayırda buluşmak üzere olsun noktasında hoşça bakın zatınıza, davanızdan başka bir şey takmayın kafanıza. Görüşürüz.